चल दे मेरे हर सफर हो जाएगा हसीं।
क्यों थम गया है ये लम्हा दरमियां, इस लम्हे को खुल के जी ले जरा।
छू ले जो तू दिल को सुकून, होश भी गुम हो जाए।
जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा, जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा।
Yalan mı söyledin? Neden yaptın bunu?
Yalan söyledim çünkü ben Abhimanyu'yu seviyorum. Siz söylemiştiniz. İstediğimizi elde etmek için yalan söyleyebiliriz. İşte ben de bunu yaptım.
Ne? Böyle bir yalanla mı? Delirdin mi sen?
Özür dilerim. Çok üzgünüm. Ama siz de gelininiz olmamı istemediniz mi? Ben de bunu istiyorum. Ben Abhimanyu'yu çok seviyorum ve onu istiyorum. Ama Abhimanyu Akshara'yı çok seviyor. Siz de iyi biliyorsunuz ki aklınıza gelebilecek her yönden sizin gelininiz olmayı daha çok hak ediyorum, öyle değil mi? Akshara değil. Haklıyım değil mi? Aslında ben hiç kimseye yalan söylemedim. Herkes buna inanmayı tercih etti. Herkes Abhimanyu'yu o yangından benim kurtardığımı sandı. Ve ayrıca bir yalan yeteneğimi yok etmez, öyle değil mi? Söyleyin lütfen, benim neyim eksik? Siz de beni gelininiz olarak kabul ettiniz.
Üzgünüm efendim. Ama inanın yaptığımdan hiç pişman değilim. Ben Abhimanyu ile evlenmek istiyorum. Doktor Abhimanyu Birla ve Doktor Arohi Birla.
O fotoğrafı bul. Ben de arayacağım. Abhimanyu'nun eline geçmemeli.
Buraya geldik çünkü çok ısrar ettiniz.
O gün tüm olanlar için özür dilerim.
Özür dilemezsen oğlunu kaybedeceksin. Şu bencilliğini bir kenara bırak artık ha? Ben artık yaşlandım. Abhimanyu Birla Hastanesi için çok önemli. O bizim geleceğimiz. Eğer böyle inat ederse her şey tamamen mahvolacak. Anladın mı? Goenkalar da büyük bir aile. Amacımız ne? Sadece işimizi yapmak Harsh. Kimseyle düşman olma. Ha? Bu konuyu çözsen iyi olur. İçeri gelin lütfen, içeri gelin. Gelin, buyurun.
Peki.
Sonunda bu sorun çözüldü. Şimdi de sırada o aptal fotoğrafı bulmak var.
Sen o tarafı ara. Ben de şurayı.
बेचैनी सी दिल में है जब तू ना हो संग मेरे, तन्हा दिन है तन्हा रात, तन्हा है पल मेरे।
Ah!
Abi bak, ayakkabımın bağı çözüldü. Bağlar mısın lütfen?
İşte böyle. Öğrendin mi? Git hadi. Hey, buradan.
O fotoğrafı bulamazsak bu partiyi bitirmek zorunda kalacağız. Tüm ekiple birlikte o fotoğrafı arayıp bulmamız gerek. Abhimanyu ya da senin ailen bunu görmemeli. Hadi git ve ara şunları.
Büyütecek ne var ki? Her işin bir stresi vardır. Aslında siz de müzik terapi seanslarımdan birine gelebilirsiniz.
Hayır, ben maalesef gelemem.
Ama az önce işinizin çok stresli ve zor olduğunu söylemiştiniz. Neden vazgeçtiniz?
Ben öylesine söyledim. Evet, herkes çalışmaktan yorulur tabii. Ama erken yatarsam kendimi çok daha iyi hissederim. Bu sorun değil.
Ama müziği seviyorsan tadını çıkarabilirsin.
Hayır, hayır, hayır. Müziği sevmiyorum. Müzikten hoşlanmıyorum. Benim için bir zaman kaybı. Müsaadenizle.
O neden hayalet görmüş gibi kaçtı? İşinin zor olduğunu söyledi. Ben de yardım etmek istedim. Her neyse kendisi bilir. O zavallı adamı sen mi korkuttun? Senin derdin ne?
Bunu sen çok iyi biliyorsun.
Yapma şunu lütfen.
Ne yapıyorum ben? Hı? Ne yapmalıyım? Deniyorum ama bir türlü olmuyor.
İkimiz de normal davranmaya karar vermiştik.
Ne olmuş yani? Bu konuda sana söz vermedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.